Ula, ula beleş mi dağılıyorsun he?
Beleş beleş. Allah.
Bir kilo, bir kilo patlıcan alacağım ondan. Bir kilo bir.
Yerli biber geldi mi?
Yok, biber yok daha.
Geç kaldı ha bu sene.
Vallahi aşağılarda varsa vardı, bizim daha çıkmadı.
Bu kaldı ha bu. Hadi bakalım. Artık kiraz Bey. Bak özellikle beni çekiyor bak. Aman beni meşhur etme ha.
Hadi bir türkü söyle hadi.
Ha, türkü söyle. Aynen aynen bak. Yeşiliğine meşiliğine. Görüyorsun. Çek.
Pendir kaça İsmail?
Tutturmaya. 12 lira 12.
12 lira sinide dinlenmiş, suyu süzülmüş pendir.
He, taş gibi. Hep keçi, inek, koyun. Hep organik. He, organik.
Yoğurt kaça?
Yoğurt 25 kağıt abi.
Niye öyle pahalandı hele ya?
Öyle tabii. Yemi pahalı olmasından.
He.
25 kağıt. 25 25 kağıt ben.
Özellikle şıkımı çek. Bak.
Ya diyorum ne oldu? Yoğurt çoğalmaz zaman. Ayran içmesin, ayran içmesin. Boş ver.
Herkesi Ematçı evine bekliyoruz. Yoğurt 25 oldu, ayran hala 1 lira. Enflasyona direniyoruz.
Kara, çay nereye?
Çay kime?
Durmuş abi, Durmuş abi.
Buram buram Besni. Evet, bugün 7 Temmuz Cuma. Besni pazar yerinden doğal, estetiksiz aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Herkese hayırlı cumalar.
Bu tarafı yine o tarafa benziyor.
Eski komşumuz.
Pazar yerinin gülleriydi Ali Kılıç, Vakas Çavuş, Mestik Osman. Güneşin doğuşuna her gün şahitti kırmızı olan. Anteplioğlu Haceli dayıydı dertlere derman. Gözümde tüter o eski günler.